Bugünkü parfümümüz Yves Saint Laurent Black Opium Eau de Parfum. Bu parfümü bir sıkalım bakalım. Bu parfümü havada hissettiğinizde direkt spesifik olarak burası Black Opium kokuyor dersiniz. Çünkü çok bilindik bir parfüm. Biraz da şöhretinin kurbanı olmuş bir parfüm. Yani çok klişe, çok jenerik geliyor şu an bana. Ha, ama ilk çıktığında böyle değildi. İlk çıktığında hepimiz çok sevdik bu parfümü, doğruya doğru. Bunda da birazcık bunun bir Zara klonu var. Zara Gardenia. Onun da etkisi var. Onu da çünkü çok sevdiler. Onu da çok kullandılar. Kendi orijinal Black Opium'u da çok kullandılar. Zaten muadilleri de çok yaygın. Böylece iyice bilinirliği arttı. Özellikle bizim ülkemizde. Gerçi tüm Avrupa'da Black Opium kokuyor. O da ayrı bir mesele. Bu arada bu gördüğünüz orijinal dekantı, yani sahtesi mahtesi değil. Gerçek orijinal parfüm küçük boyda. Şimdi bu parfüm ne kokuyor? Daha önceden elime sıkmıştım. En çok bu kurumuş hali vanilya, kahve ve yasemin geliyor bana. Kahve biraz daha az, daha çok vanilya dominant bir parfüm. Tatlı bir parfüm ve şurubumsu bir tatlılığı var. Yani gurme bir tatlılığı yok. Gourmand bir parfüm değil. Yenebilir bir parfüm değil. Şurubumsu bir tatlılığı var. Bu parfümde sevmediğim nokta açılışında armut var. Okey. Armut bir, bir genç bir tatlılık veriyor. Ama armutun yanında da kırmızı biber var. Bu parfümü çok kullanan var dedim. Bu parfümün müritleri var. Şu an beni linç etmeyin ama şunu söylemem lazım. O açılışındaki kırmızı biber benim gözümde şu canlandırıyor. Yani gece kulübünde e, böyle terlemiş, her yeri hikaye çekmekle, story çekmekle meşgul olan kızı canlandırıyor ve böyle üzerine de simler yapışmış öyle bir hava alıyorum. Çünkü bu kırmızı biberden geliyor. Yani bu parfümde kırmızı biber hiç olmamış bence. Ama bakın, bunda birazcık da beni linç edecek kadınlara sesleniyorum. Sizin de payınız var. Bu parfüm dört mevsim sıkılmaz. Havada güneşi gördüğünüzde bu parfümü sıkmayacaksınız. Bu parfüm hele ki elinizde eski üretim varsa, o konuya da geleceğim. Bu parfümü soğuk havada sıkmanız lazım. Ama birçok kadın benim bir kokum olsun, imza kokum olsun istediği için ve bunu da beğendiği için bunu yaz kış sıkıyor. Ben bunu yani şöyle söyleyeyim size nerelerde alıyorum. Açık havada alıyorum. Çok beğeniyorum. Yazın bunu ben tatilde, otelde motelde alıyorum. Ben bunu McFit'te alıyorum spor salonunda. Ben bunu İ E T T otobüsünde de almışlığım var. Yani çok yaygın bir koku.
Yazın asla kullanmayın. O yüzden bu kırmızı biberin verdiği gece kulübünde terlemiş story çeken kız efekti buradan geliyor benim gözüme. Bu kırmızı biber açılışını biraz pürüzlü yapıyor ama kuruduğunda bu pürüzsüzleşiyor, daha da güzel bir hal oluyor. Yani kışın size önerebileceğim bir parfüm genel hatlarıyla ama yazın asla öneremeyeceğim bir parfüm. Ki zaten designer parfümlerde amaç genel beğenidir ama aşırı kaliteye odaklanmazlar. Yani bu parfümün orijinali bile ultra kaliteli bir parfüm değil. Biliyorum fiyatı çok fazla diyeceksiniz ama bu bir gerçek değil. Çünkü fiyatla kalite her zaman korele gitmez. Çok kaliteli bir parfüm değil, muadilleri daha da kalitesiz. Öyle söyleyebilirim. Heh, eski üretim yeni üretim mevzusu. Bu parfüm eskiden nükleerdi. Nükleerdi gerçekten. Yani bir iki fıs bile yetiyordu. Şu an o kadar güçlü değil. Neyse ki değil. Ve eskiden kahve net bir şekilde geliyordu. Parfümle alakası olmayan biri bile onu hissetmeye çalıştığında kahveyi alabilirdi. Şu an biraz daha derinlerde gömülü halde. Ve yanlış hatırlamıyorsam, bakın bu yeni üretim. Eskiden daha bunlar koyu kırmızımsıydı. Böyle pembemsi değildi. Bu parfüm hakkında söyleyebileceğim bir diğer şey de yorumlarını okudum. Ve işte Fragrantica'da yorumlarda işte old lady smell falan yazıyordu. Yani bence işte yaşlı kadın parfüm değil. Bence oldukça genç bir parfüm. Ya oldukça genç değil de yani on sekizden çok rahat otuz sekize, ki otuz sekizde genç bir yaş, otuz sekize gidebilecek bir parfüm. kırka da gidebilecek parfüm. Yani yaşlı bir parfüm değil. Yani gidip de böyle bir altmış yaş, altmış beş yaş parfümü değil. Neye göre old lady smell yazmışlar? Hiçbir fikrim yok. Bu parfümü yani ben iki gündür devamlı olarak elime kokluyorum. Tabii erkek parfümleri kadar yerinde nokta atışı yorum yapamam. Çünkü ben bir parfümü işte haftalarca kullanıyorum, öyle videosunu çekiyorum. Bunu iki gündür ama düzenli kokluyorum. Yapabileceğim yorumlar bunlar. Sizin de özel istediğiniz parfüm varsa yoruma atın. Ama sırada gelecek daha bir sekiz on tane daha böyle parfüm yorumlaması yapacağım. Daha sonra da listelere geçeceğim. İşte en seksi kadın parfümü, en güzel yaz kadın parfümü, en güzel soğuk hava kadın parfümü, en güçlü kadın parfümü vesaire vesaire. Ama ilk başta ısınma aşamalarındayız. Biraz elimiz burnumuz alışsın, ısınsın. Tek tek incelemelerle gideceğiz. Sonra da hızı arttıracağız.